Meral Hanım, Meltem Hanım bizimle beraber. Daha önce böyle bir şey denemediniz herhalde. Hemen şöyle duyayım.
Daha önce siz karate falan yaptınız mı?
Yok, hayır.
Hayır, denemedim.
Yapmadınız değil mi? Peki tamam.
Peki kırabileceğinizi düşünüyor musunuz bu mermeri?
Vallahi hiç zannetmiyorum ama inşallah elime de bir şey olmaz.
İnsanın aklına da geliyor.
Göreceğiz.
Peki sizin bu konuda bir inancınız var mı kırabileceğinize dair?
Kıramam gibi.
Kıramam gibi.
Evet.
Peki tamam. O zaman size teslim.
Evet, tamam.
Buyurun.
Evet, tekrar hoş geldiniz. İsminiz?
Meltem.
Meltem Hanım. Şimdi bu mermer hayatımızdaki tüm sıkıntılarımız, problemlerimiz olarak düşündüğümüzde sağ elinizi kullanıyorsunuz.
Evet.
Sağ adımınızı atacaksınız. Hafifçe dizinizi büküp vücudunuzu tam mermerin üstüne yatıracaksınız. Bu mermere nasıl vurursunuz normalde ben bir teknik göstermez isem?
Bir dener misiniz?
Şöyle.
Evet. Tam ortada.
Şimdi ben size tam olarak doğru bir teknik göstereceğim. Vücudumuz yukarıda. Elimizle vururken şu hareket değil, şu hareketle ve nefes vererek kıracağız. Anlaştık mı? Şimdi ben yanınızda olacağım. Sağ adımınızı atın lütfen. Evet. Şimdi vücudunuzu mermere yatırın. İyice gerin yalnız elinizi. Eliniz çok gergin olsun. Çok gergin. Evet. 3 deyince yukarıdan aşağı hızlı bir şekilde nefes vererek buna vurmanızı rica edeceğim. Dediğim gibi bu sizin hayatınızdaki yapamadıklarınız, bugün bir cenaze töreni düzenliyorduk. Yapamamlarımızı gömme töreni ve bunu doğru teknikle ve doğru nefesle kırdığınızı göreceksiniz. Evet.
Elinizi ayasıyla şuralarla vuralım.
Evet, evet.
Evet.
Biraz daha öne doğru gelin lütfen. Evet, hazır. 1, 2, 3. Bir dakika. Hayata da bu şekilde yapıyor. Yukarıdan aşağı hızlı bir şekilde vurmanızı rica edeceğim. Daha hızlı nefes vererek hazır. Vurun. Tekrar. Biraz sizi dinlendirelim mi?
Evet.
<laughs>
Tekrar bir kez daha deneyelim. Hazır. Yukarıdan aşağı hızlı bir şekilde nefes vererek. Vuralım. Evet. Çok güzel.
Bravo.
Bravo. Harikasınız.
<laughs>
Evet, şimdi sizi alalım.
Siz yardım etmediniz değil mi biraz?
Hayır, ben gördüm, kesinlikle etmedi.
Etmedi değil mi?
Sadece elini doğru yere
Kesinlikle etme.
Konuşur musunuz bizimle?
görmesini.
Nasıl kırdınız bu mermeri?
Evet, şimdi
Nasıl kırdım?
<laughs>
sizi deniyoruz.
Siz farkında değil misiniz?
Buyurun.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ben çok şaşırdım.
Şimdi onu yapalım ama gerçekten şimdi bir dakika bunu bir konuşmamız
Evet.
Evet.
lazım. Bir kere nasıl kırdım ben diye şaşkınlık içinde, değil mi?
Çok şaşırdım, nasıl kırdım?
Yani bakın o şu bir tane parçayı alabilir miyim?
Ne kadar kalın.
Yani şaka değil. Bunda hiçbir hile de yok. Bu sağlam sağlam bir mermer. Gayet de kalın bir mermer.
Evet.
Ve siz bunu kırdınız.
Kırdım.
Peki ilk ikide niye kıramadınız da üçüncüde kırdınız?
Üçüncüde inandım.
İnandınız mı kırabileceğinize?
Evet.
Elinizin acıyacağından korktunuz mu ilk?
İlk o vardı.
Ondan dolayı. Evet.
Peki buradaki düşünceler gerçekten mermere yüklediniz mi?
Yükledim.
Sıkıntılarınızı. Neydi en çok mermerde yok edip kırmak istediğiniz, gömmek istediğiniz?
Ya bu ne olabilir? Sevdiğiniz ama karşılık görmediğiniz birisi, babanızdan annenizden duyduğunuz kötü bir laf, hayatınızda veremediğiniz sınavlar, çektiğiniz çileler, hepsi olabilir.
Olabilir.
Sizde hangisiydi?
Sınav.
Sınav.
<laughs> Peki ama şimdi burada birkaç tane faktör var. Birincisi ilk vuruşlarda inanmadınız, sonra inandınız değil mi?
Evet. Evet.
İkincisi Kunter Bey sizi ama çok doğru bir pozisyona ve doğru yere getirdi.
Evet.
Yani siz bir denediniz, iki denediniz ama üçüncü de ben gördüm o elinizi tam yerine getirdi, vücudunuz tam yerine geldi. Demek ki bir inanmak, iki de teknikleri bilmek
İki.
Evet.
gerekiyor bunu kırmak için değil mi?
Evet.
Peki.
Evet.
Buyurun.
Bu arada evli miyiz?
Evet.
Eşinize selam olsun. Evet.
Bana bak böyle değil, gidin.
Ay bundan sonra bunu ben kırdım.
<laughs>
Bir alkış alalım.
Evet, şimdi sizi buyurun. Siz daha cesurca kıracaksınız çünkü eliniz acımaz. Sağ elinizi mi kullanıyorsunuz?
Evet,
Sağ adımınızı atın lütfen. Vücudunuzu yatırın. İyice elinizi gerin. Çok iyi bir gerin elinizi.
Siz önde.
Vururken yukarıdan aşağı ve nefesinizi vererek kıracağız. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Hazır. Başlayın. Oo, kocaman bir alkış.
Aa!
İşte budur. Tebrik ediyoruz.
Ne yaptınız böyle?
Vallahi kimseye hayır diyemiyordum bu yaşıma kadar. Hayırlara inat vurdum sanki.
Diyemediğiniz hayırlara.
Evet, evet. Hayırlara inatla böyle vurdum. Bundan sonra her şeye evet demeyeceğim. <laughs> Evet.
Şu andan itibaren. Bu kadar değiştirdi mi bu yaptığımız olay?
Kırdım yani. O inançla herhalde, bilmiyorum nasıl kırdığıma ben de hayret ediyorum onu. Kocaman bir mermer.
Yani ben de şaşırdım.
Evet. Kocaman bir mermer.
Bunun ne provasını yaptık ne hanımefendiler gelirken böyle bir şey yapacaklarını biliyorlardı.
Evet. Hayır.
Reklam arasında karar verdik.
Evet, evet.
Onlar da kabul ettiler. Ama biz hala hayretler içindeyiz. Yani bunu evde denememek gerekir. Söylemeye
Ay ama
Düşünce gücüm,
bile gerek yok.
tabii evde denemek ama bu insanın içindeki güç demek ki.
yani düşünce gücüme sanki burada bir inancım oldu benim.
Var olan bir şey. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Teşekkür ediyorum tekrar.
Ben teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz örnek olduğunuz için.
Biz size çok teşekkür ederiz efendim. Tekrar bir alkış. Sağ olun. Alayım ben onları.
Peki biz hanımefendilerden yaşayanlar olarak dinledik ama burada ne oldu Allah aşkına? Yani bu mermeri normalde ben size getirsem ben de dahil. Bu arada ben de deneyeceğim, program bir bitsin. <laughs>
Şimdi burada birinci bayan arkadaşımız elinde bir ağrı oluşacak endişesiyle iki defa bütün gücünü kullanamadan ve ürkek şekilde davrandı. Ben hanımefendi, ikinci kıran hanımefendiye dedim ki eliniz acımayacak. Rahat olun ve nefes vererek kırın. Dediğim şeyleri, yaşam koçunun dediği şeyleri doğru yaptı ve sonuca ulaştık. Önemli olan burada var olan bir gücü ortaya çıkarmak. Hepimizde bu güç var. Hepimizde var olan bir potansiyelimiz var. Çünkü Üstad daha iyi bilir, bir insan beyni Bir şehri aydınlatabilecek elektrik enerjisine sahip olabiliyor bazen. O kadar yüklüyüz ki bilinçaltı çok enteresan bir şey. Dikkat edin. Cenazelerde yakınlarını kaybedenler başları yukarıda ağlarlar. İki kişi koluna girer. Dikkatinizi çekti mi hiç? Gitti benim eşim, gitti benim yavrum diye ağlarlar. Bilinçaltı o en acılı dönemimizde bile bizi ayakta ve hayatta tutmak için başımızı kaldırtırır. Veya Mersin tarafı, Adana tarafı, Antep tarafında biraz daha farklıdır olay. Elimiz yumruk yaparız. Dövünürken göğsümüze vururuz. Her göğsümüze vurduğumuzda bizim şoka girmemizi ve bayılmamızı engeller bu hareket. Bu da doğumla gelen bir öğretidir. Kimse öğretmez bize. Yani muhteşem bir bilinçaltımız var. Bunları programın başında da izah ettim. Unuttuklarınızı hocamla hatırlatmaya geldik. Bir şey öğretmiyoruz. Estağfurullah, haddimize değil. Var olanı ortaya çıkartmaya geldik.
Aslında bunların hepsi içimizde var.
Var.
Hepsini taşıyoruz. Sadece farkına varalım.